Evet arkadaşlar, şu anda Türkiye'nin en büyük projesi için çalışmalara başlıyoruz. Surf Club Bodrum olarak acayip bir projeye imza atmak üzereyiz. Sizlere anlatmak adına vlogluyorum.
Affancım, şunlar nerede abicim? Evde unuttun değil mi?
Hayır getirdim.
Nerede?
Devamı yok mu onun?
Yok.
Kim getirdi onu sana? Ha tamam, dur.
Dobre ultra.
Hello, good morning. Malzemelerimiz bunlar. Şöyle fosforlu ışıklarımız var. Fosforlu boyalarımız var. Board'un kenarlarına bunlardan atıp bir tane buraya aynı şekilde böyle board'u çeviriyoruz. Işıklı led. Bunu powerbank'e bağlayıp buraya monte edeceğiz. Ondan sonra gece sörfü. Board'umuzun kenarlarına bunları bağladık. Bu ledleri bunların arasından geçireceğiz. Sonra da buraya powerbank'le beraber bunu sabitleyeceğiz. Şuraya şöyle bir operasyon yaptık.
Yaptım.
Umut yaptı.
Bütün mühendislik benim arkadaşlar.
Bunu yapmana gerek var mı?
Şevket. Var.
Gerek yok ya abi bence.
Bunu geçirince tutmaz mı?
Bence böyle daha iyi olur bu şekilde.
Şu Umut abi uçtan geç.
İyice bir şey diyeceğim. Yer kalmayacak bu sefer şeyleri geçirmeye.
Ya arkadaşlar ya bir sakin olsanıza ya. Allah'ım ya, boş beyinlerle iş yapmak ne kadar zor ya.
Ya abi fikir veriyoruz ya. Niye mobbing yapıyorsun?
Şevket çok mobbing yapıyor değil mi?
Çok mobbing geliyor ya.
Şevket.
Ama fikrini verirken de çok sert söyledin yani.
Evet.
Ama yapsak olur mu?
At yarra.
Bak. <laughs> Ya.
Ha.
Silgi saç diyorlar bana ya.
Dur yaparım birazdan. Yapma bırak. Tamam yapmayayım.
Sadece tıraş oldum. Güneşte yandığım için beyaz. Tıraşta bir sıkıntı yok.
Kanka sabit tutmayacağız. Boyunu ölçü.
Deri bozuk. Yani boş beyinden bir fikir değil de bir şey düşüncemi belirteceğim.
Söyle kanka.
Sen bunları geçirip en son mu clips yapmayı planladın?
Evet abi. Evet abi.
Özür dilerim, anlamadım.
İşte anlamadığınız işe saldırmayın diyorum.
Ama sordum. Sadece bu bir soruydu.
Ben gergin bir adamım ya genel.
Abi ben de geriliyorum.
Affan abi peki benim fikrimi dinlemek ister misin?
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Evet.
Ben istemem. <laughs>
Bak.
Ben fikrini duymak istiyorum.
Bak şimdi. Ben istemiyorum.
Bunların arasına ben diyorum ki bunlardan da şöyle koyalım.
Reis aynı anda işimizi de yapsak ya.
Çok kötü.
Reis, reis.
Çok güzel fikir aslında.
Reis.
Neden biliyor musun?
Tut şurayı sabit tut.
Ama çıkacağı için.
O oradan çıkacak.
Çıkacağı için.
Normalde güzel fikir.
Evet bence de güzel fikir.
Sonradan
Ama
Bizim yapacağımız profesyonellikte değil ama tut reis.
Şevket'in ilk fikri daha hoşuma gitmişti benim.
istemiyorum.
Kuzu bağırsağı dolaması.
<laughs> Ledi şöyle kokoreç gibi sarma fikri geldi. Of, çok çirkin oldu ya.
Abicim. Yapacak hiçbir şey yok. Değil mi Şevket? Gece ışıltısında hiçbir şey gözükmez zaten.
Dünyada belki iki eli sayısını geçmez yani.
İki el 10.
10 yani aynı.
Direkt 10.
Bir elin parmağı.
5. Parmağa baksana.
Senin boyun olsa da 1.50 Şevket.
Baksana. Abi bunlar burada çok kötü durdu ya.
Mübarek gün küfür istiyor.
Boyalar burada. Bunlar da fosforlu boya.
Boya uzmanını gösterin abi.
Boya uzmanımız <laughs> Senem Hanım.
Köyde eşek nalı boyar gibi boyayacaksın aynı değil mi?
Öğrencisi.
Patatesten falan yapraktan kimse.
Patatesten yaptıydın değil mi?
Nasıl bir proje olacak?
Durduramıyorum bu kafayı.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum diyor. Uyuyamıyorum.
Bu proje kimden çıktı?
Benden çıktı.
Zaten başkasından çıkmaz.
Bir tek de ben yapabilirdim değil mi?
Evet.
Dedim. Bir dakika, niye 2 var burada? 3 olması lazım burada.
Kafa karıştı şimdi, çok fena.
Bir dakika.
Aşağıya gitmiş.
Aşağı gitmiş.
Görüntü yönetmenimiz
Sanat yönetmeni.
Sinematografi.
Yasin, sanat yönetmeni HY, Yasin HY.
Visual Art Director değil mi?
Yasin Nolan.
<laughs> Yasin Nolan.
Şu eşeğin en büyük uzunu çeksene.
Küçük çıktı zaten baksana ya.
Nazara geldi çocuk.
Çok nazar.
Göte Hayır.
Üstünde çok nazar. Ya bırak.
Sen bak aklın yetmeyeceği şeylere karışmıyorsun.
Elleme.
Burada büyük akıl var.
Evet, üst akıldan şu anda.
Üst akıldan onay gelmeden hareket etmiyoruz.
Evet, çok kötü olur. Sonuçlarına katlanırsınız.
Tamam.
Hiçbir şey olmaz. Yapabilen hodri meydan.
Bizim videodan en az 2 ay 3 ay sonra paylaş.
Kış girince değil mi?
Aynen.
Bunu yapacak akıl yok kimsede zaten de. Serbest piyasa. Yapamazlar.
Gusam mı hocam?
<laughs>
Şevket şöyle gülüyor.
Harbiden öyle gülüyorsun. Çok güldüm sana.
Eşeğin at gibi.
Ya.
Sen dün gitmeseydin var ya kalp krizi geçirdim.
Pardon arkadaşlar, bende birazcık kas sorunu var, evet.
Pis ağız var.
Pardon.
Küfür YouTube'da sorun yaratıyor mu dayı?
Çok değil ama yine de hani şey, betimleyici küfürler kötü oluyor.
Hassas içerik olarak yani.
Çok manyak bir şey yapacağını söyledi.
Ha, kafa yiyeceğimiz yer değil mi burası?
Evet.
<laughs>
Tam bak eşeğin neyse. <laughs> Eşekte organ kalmadı örnek vere vere.
Eşeğin cins.
Eşeğin gibi.
Şu çıkıntıyı niye bağlamadınız?
Direkt böyle yapalım mı abi? Şunları kesme.
Nereden geldi lan böyle şeyler aklına?
Sen bayağı akıllı bir adam oldun ha.
O bunu ne yap?
Güvercinlik Oxford mezunu.
Oğlum ne yapacağız bunu?
Dur be amına koyayım.
Böyle suyun altından böyle sallanacak şöyle şıpır.
Şıfıtı şıfıtı mı?
O da kuyruk gibi olacak değil mi?
Çok mantıklı.
Hayır, hiç mantıklı değil arkadaşlar. Hiç değil. Ha, benden bahsediyorsun
Sen
Sen de abi.
sandım. Yaşlı köpeği senin.
Ben de alınabilirdim işte.
Çok gergin çalışıyorum ya.
herkes o niye tavana bakıyor ya? Ne oldu ona? Herkes çok gergin şu anda.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo.
Bir tane bez, senden bir tane bez ver abisi.
Dur dur. Hemen havlu. Tükür.
Yavaş hayvanat.
Bir dakika ya.
Allah be.
Öküz.
Balgam attın oraya, bir şey demedik.
Orayı koklasan şu an ölürsün.
<laughs>
Kokoreç mi kokuyor?
Of.
Allah kusacağım şimdi. Affancığım şunu çok sallıyorsun ya. Allah senin belanı vermesin reis.
Tamam. Amin amin.
Sevgili izleyiciler, midesi ol.
Dur.
Dur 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 falçata.
Tam olabilir diyorum ben.
Ya bütün şey Umut yapıyor gibi olacak. Bu aklı veren benim. Burada görüntüde hepsini o yapıyor gibi.
Aklı veren de benim.
Falçataya çekelim mi?
Arkadaşlar bana sağlanan teknik destek bu. Sanki origami yapıyorsun. Çok iyi kesiyor arkadaşlar. Abicim şunu yapmayın ya valla.
Şurası yapışmış mı abi?
Yapışmış, ben sabah üfleme testi yaptım.
<laughs> Yaptın mı?
Onu geçti.
Çıkmıyor değil mi?
Yardım ettim.
Fikir verdim evet ama uygulanmadı.
Kes kesiyor.
Şu altta. Öbürü sokacağım.
Oo fena oldu bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün benim yumurta için konfeti patlatma saatim geldi.
Şöyle kesin.
Evet arkadaşlar, konfeti saatim geldi.
Abi
Ne oldu?
bunu komple kesiyordu şuradan.
Yapabilir işte ben de.
Başka biri mi? Alparslan'a mı versek görevi?
Oh,
Alparslan. Ne varsın?
Bu fikir kiminse güzelmiş.
Kimin acaba ya?
Al.
Böyle yaratıcı fikirler kimden çıkar?
Benden.
Aa bendenmiş.
Hesap ettiniz mi? Buraya kadar bağlanan kısmıyla şeyin.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Bu çok
Vallahi sen acayip sorularla geliyorsun ha Sokrates.
ince bir ayar.
Elazığlı Sokrates seni. Elazığ'dan düşünür mü çıkar?
Bak bu videoyu inşallah Elazığlılar izler.
Tamam canım, Elazığlılar iyi insanlar da düşünme yetileri zayıf. İlk insan gibi bir şey.
Ters mi yapıştırdın?
Bir dakika bırakın, benim yanlış hata yapma ihtimalim yok.
İhtimal yok. Çok egoistlik var ya bu adamda.
Egoizm değil abi.
Narsistlik bu aslında. Bir tık hastalık yani.
Narsist de olabilir.
Asla alakası yok.
Ego farklı bir şey,
İyiysen konuşacaksın abi. İyiysen konuşacaksın.
Tabii de yani neyse.
Giriş diyelim diyorum yani.
Giriş gelişme sonuç mu diyorsun?
Evet.
Zaten Affan dün bozdu ki bunu.
İşte ondan bahsediyorum ben de.
Allah Allah, ben ellemedim ya.
Neyi bozdu?
Şeyi bozdu ya, kılıfı.
Harbi mi?
Yırttı onun kılıfı. Ben sizi hazırlamak ne demekmiş falan dedi.
Şöyle yaptım.
Kanki.
Böyle bir hatayı nasıl yaparsın ya?
Bunlar ama küçük hatalar.
Bu çok mümkün ama.
Küçük değil yani. Direkt en...
Bunu mümkün.
Abi bakarsın, bir de buraya bakarsın.
Yasin hayvanlığı direkt elime böyle verdi.
Öyle olmuyor.
Yapılacak bir hata değil.
Demek ki kural 2.
Suratına bak çocuğun.
Don't trust anyone. Trust yourself.
Affan kız arkadaşın geçiyor galiba.
Birine güvendi ya.
Check your job two time. Don't trust the bald people.
Onunla konuşmuyorum ben.
<laughs> Bald people.
Of.
Oo.
Pavyon çalıyor şu an.
Of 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 of.
Kapat bakayım.
Hayır ya, mükemmel oldu.
Güzel olmadı ya.
Bence de güzel olmadı. Siyah beyaz daha güzel.
Kapat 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 kapat.
Ya siz saçmalamayın ya.
Oğlum siz mal mısınız? Daha ne
Aa, çok iyi lan.
Siz salak mısınız ya?
olacak amına koyayım? Bir dakika, asıl rengi bir değiştirelim. Değiştiremek.
Ha of. He, bu daha güzel oldu abi.
Saçmalama, bu çok sakin.
Nasıl sakin?
Renkli abi.
Daha rare.
Değişiyor değil mi?
Öf. Bu.
Okey aynen tamam.
Bu.
Şöyle bir fotoğrafını çekin ya.
Çeksenize. Fotoğraf çeken var mı?
Ben zaten bu formatta kullanalım diyorum. Ben bu formatta kullanacağım.
Şimdi ikinci aşama. Merhaba Evacığım. Boyama kaldı. Tekneyi custom yapacağız. İşte Insta 360'ı sabitleyeceğim ben. Onun stiğini. Çocuklar giremiyor Evacığım. Evli, çoluklu çocuklu ve çocuklar.
Gelecek. Bitlendim.
Burada mı yıkanıyoruz?
Ya koydum fotoğraf çekileceğiz diye şey yapamadım. Bak arkadaş işi var. Duş alsın ben gideceğim.
<laughs> Board işini hallettik. Şimdi sıra tekneye. Şu geri kalan Insta 360'ın stiğini sabitleyeceğim. Bu da farklı bir açı yapacak şimdi. Gel. Gel baba gel. Şimdi bunu nereye sabitlesek? Şuraya sabitleyelim. Şöyle sabitleyeceğiz buraya. Kamerayı buraya koyacağız. Melih konuşabilirsin şu an benimle. <laughs> Kameraman konuşmuyor arkadaşlar. O çok sağlam olmadı ya. Buraya araya bir şey mi sıkıştırsak? Fena oldu. Bak şimdi. En fazla böyle esniyor. Tamam. Bir de şurayı gösterelim. Bunu söküp Yasin'in vantuzluyu da... Aa, ben onu stickle yapıştırmıştım. Neyse atanın stickini alırız. Vantuzları buraya koyarız. Bir açı buradan, bir açı oradan. İçeriden kamera, DJI, bir tane de drone. Bunların hepsiyle güzel bir çekim yapacağız arkadaşlar. Güneşin batmasını bekliyoruz. Güzel bir projeye imza atıyoruz. Ekip olarak. Tamam, bir tane de böyle çekeceğiz. Dikey mi yatay mı? İkisini de çekiyor mu? Tamam. Bunu da sabitleyelim. Şunları şuraya sabitliyoruz babacığım. Oha, şimdiden yapıştı zaten. Oğlum yenisini alacağız lan. O şişeyi fırlatan adam var. Ya, parasını vereceğim oğlum. Bir dakika dur.
Bir şey kalmadı Ahmet abi. Ben vereceğim parasını.
Of of of. Fena oldu. Teknenin son hali bu. Bir kamera buradan çekim yapıyor. Insta 360 burada. Drone'umuz var. DJI'miz var. Güneş batmak üzere. Hava biraz artıyor gibi. Umarım artmaz daha fazla. Şevketçim nasılsın?
Çok iyiyim.
Heyecanlı mıyız?
Çok aşırı heyecanlıyım. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Büyük bir...
Vlog mu çekiyorsun sen gerçekten?
Barış'cığım.
Burada tamir var.
Barış'cım, Sen hazır mısın?
İsyan var, isyan.
Hazır değilim, halimi görmüyor musun?
Tamam işte birimiz onu yapıyor, birimiz bunu yapıyor. Bu bir ekip oyunu.
Birimiz hepimiz için abi.
Hani ben kendim için yapmıyorum yani bunu. Türkiye'yi temsil edebilmek için yapıyoruz. Evet, tekne hazır arkadaşlar. İyi mi böyle? Beslenme saatine denk geldik herhalde. Ver dünyanın en sağlıklı yemeği.
Bu arada hayatımda yediğim en iyi hazır kek bu arada.
Melih'ciğim.
Oğlum orada çektiler, buraya geldi.
Melih'ciğim.
Çekiyorlar ya.
Hazır mısın kardeşim?
Evet,
İyi mi böyle? Nasıl? Malzemeler de burada ama bu boyalar hiç parlamayacak gibi ya. Şimdi bunları geçirelim tek tek. Arkadaşlar bunu da ben hazırlıyorum. Bunları kırıp direkt bileklere. Bak ne yapmanı istiyorum biliyor musun? Şöyle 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 şöyle. Oturalım mı? Lan ne yaptın? Niye çatık kaş yaptın? Kızgın tweet'i yaptın beni ya. Çok kötü bir insana güvendim ya. Otur şuraya, otur.
Nasıl yapacağız anlatma.
Ya ben sana dedim ki şöyle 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 gibi.
Bu o kadar olmaz ama bu.
Mahvettin beni ya.
Gözünü kapat, gözüme de.
Gözüme, kirpiğime niye sürüyorsun manyak? Oğlum kör edeceğim beni, şu gözümün altına sür. Bir de 6 saat güneşte bıraktırttı bunu bir tanesi. Bakıyor oradan. Adını vermek istedim. Umut. Çok biliyor ya, hayatında kaç defa fosforlu boya sürdüyse. Sen ne yapıyorsun ya? Benim palyaço yaptın ya. <laughs> Barış şimdi yaş olarak benden çok büyüksün. <laughs> Küfür de edemiyorum. Of amma wakeboard yapmışım ha. Of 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 of.
Daha kalın.
Mohikan gibi bir şey hayal ediyordum. Animasyona gideceğim biraz sonra ben.
Oo harbi yanıyor abi.
Yanıyor mu? Çok korkunç yaptın.
Ya bir gel. Oha parlıyor. Bakayım. Oluyor.
Oy.
Bekle bekle, fotoğraf çekeceğim. Dur bekle, fotoğraf çekeceğim.
Hadi gel. O zaman bana bir tane mavi alsana, mavi. Bir telaş başladı gitti, hava kararmaya başlayınca. Mavi var mı orada?
Var var. Var var mavi.
Tamam. Umut bir girmeden gel bir bakalım. Garip bir tasarım oldu. Bu şair burada ne anlatmak istiyor?
Göz var, bir de kendimi ağlarken yapacağım şöyle.
Şu göz fena olmuş.
Gelin.
Bir dakika.
Abi eline yay.
Ya Barış ne yaptın ya?
Olmadı bu. Bak.
Bitirelim en son yapalım. Bitirecek hayvana baksana, bütün boyayı üstüne döktü.
Abi müdür diye bir şey demek istemiyorum da.
Zaten bak, güzel durmuyor.
ne yaptım oğlum ya? Bir şey
Böyle yay daha güzel duruyor.
Kardeşim sıktım akıttım işte.
Hayır, bir şey diyeceğim. Şöyle Hani çıt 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 kaç saat gidiyor.
istedim, yemin ederim bak.
Kıl adam ne yapıyorsun? Saman balyası.
Saman balyası.
De.
Bence az sürdüm. Karakter gözükmüyor zaten.
Almost ready.
Hadi beyler, time to go.
Haydi hazır mıyız?
Geldi.
Biraz uzaklaş bakalım.
Işıl ışıl ağır yar. Oğlum çok iyi lan. Affan ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Değil mi?
Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir görüntü çıkar yani.
Cidden ya. Oğlum Taner ne olmuş öyle lan?
Taner'i çeksene.
Taner gel.
Taner gel bakalım.
Kır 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 kırın abi, kırın.
Sırayla.
Dikkat edin, çıkın cam At at,
Ekipmanları falan atmayın ama.
Yüzünüzü kapatın. Uzaklaş. Yavaşla.
Verdim kutsalı, verdim kutsalı. Oo mavilere bak.
O bak, bu çıkacak değil mi? Bordo elini alıp şuradan bana doğru yürür müsün?
Kapıyı kapatın gelin. İnşallah bu suyu attığımız zaman bozulmaz. Ekibe bak ekibe.
Bir tık erken çıkmadık mı?
Hayır, tam zaman, daha ne kadar kararacak baksana abi. Ben Insta 360'ı başlatacağım şimdi.
Bir şey diyeceğim, biri iskeleden direkt başlasın o zaman.
Bakın planı anlatıyorum. Dinle abisi. Şu aradayız, kulvarın önündeyiz. Başka hiçbir yere ayrılmıyoruz. Ata bizim açığımızda bekliyor. Oradan başlayıp orada bitiriyoruz. Yavaş yavaş gazı çekerek içeri alıyoruz herkesi. Tamam.
Tamamdır.
Ready?
Okay.
Ready.
Let's go.
Ben başlayayım. Ben de başlayabilirim ama korkuyorum ben şimdi 360'a ama board düşünce bozulmayacak değil mi?
Hayır.
Bozulmaz umarım. İnşallah.
Bak düşerseniz board'u kaldırın önce.
Tamam.
Aynen.
Ver ben başlayayım.
Bekle, suya koyuşunu çekeceğim.
Hadi beyler, herkesin 2 dakikası var.
Düz kayacağım, 360 atacağım.
Bak şu an beklerken suya batırma mesela.
İşte emin değilim.
Tamam. Burası hazır.
Başlatıyorum.
Biraz görmüyor, az şey yapın.
Abicim görmüyorum arkayı be. Bas abi.
Go.
Bas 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 bas.
Hadi bakalım.
Bas.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my
Artık o sudan kalkacak.
Yanlış tuşa basıyormuşum dediğin gibi ya.
Değil mi?
Beni yanlış çektin değil mi?
Ya bir sus be. Niye seni yanlış çektim?
Yok ya, yok.
Hemen atak geliyor ya. Abi sudan başlayalım direkt ya.
Messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy.
Devam.
You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks.
Drone'u bir kere daha çekeceğim, sonra drone'u götüreceğim, indireceğim, tamam mı?
Drone'u indir bence artık. Bak şu bizim mekanizma bozulmak üzere arkadaşlar. Ben size söyleyeyim.
Tamam,
Yok yok, hiçbir şey yok onda, ben baktım.
Görürsün.
Oğlum hilal var, çok güzel gözüküyor lan.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really Changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the
Drone düştü. Tam kuma indi yani.
Ne düştü?
Kuma indirdim de bizim istasyonun önünde.
Ata git drone'u kurtar gel.
Ata istasyonun önünde sinyal gitti.
Oğlum ben şöyle fotoğraf çekeceğim ya.
Hazır mısın?
100 weeks didn't change it. Experiments, development, intelligence and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity.
Ya abi daha kimlerle uğraşıyoruz ya? Daha dry start yapamayanlarla uğraşıyoruz ya.
Oğlum powerbank tarafını yukarıda tut.
Tamam havada durun ya, sakin ol.
Bu ne Barış ya?
Ya Kimlerle çalışıyoruz?
Kimlerle çalışıyoruz?
Beyler all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life. Go out and battle, and you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
What you say? Yeah, I'ma do shit my way.
Hazır mısın?
Her zaman.
Şevko sola alsana
Yeter. Tamam mı?
Güzel ya. Stresli birazcık. Mobbing var.
Tamam, drone iyi. Kuma inmiş kanka.
Dur bekle. Ya dur la.
Çeviremedim ya.
Bir kere daha kaysam yok.
Ben?
Vallahi çok korktum ıslatacağım diye. Aa evet çok güzel.
Videoyu bitirelim de.
Daha çok görüntünün zararı gelmez.
Kayarız. Hazır mısın? Solanrosa pançaları Solanrosa Instagram hesabından bulabilirsiniz değil mi?
Geliyorum. Ha?
Niye?
Oğlum gece kaymak ne kadar zormuş lan.
Telefon var mı?
Hazırım. Sakin ol reis.
Nasıldı?
Gayet iyi.
Harika değil mi?
Keyif aldım. Bu arada yaptığım I am fucking engineer.
<laughs> Ya tamam artık yeter yeter.
Cause I don't give a fuck what you say.
Helal.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body
Çıldırdı ya. Gördün mü ne yapamadığını?
360 yapmaya çalışıyorum. Ama güzel yani.
Barış da yapsın.
Ya sen kanka daha kaydı şu nasıl yapacağım bununla ya?
Hissettim, yapacağım ya.
Zor olur lan.
Deneyeceğim ama Denemem 30 saniye.
Boş.
Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully.
Helal.
If you think you're fucking better than me, I will outwork you, turn you to an enemy.
Haydi! Abi Taner de mi kayacak şimdi ya?
Ne kadar yapacağım oğlum ya? Bir kere 360 derece şey deneyeceğim, şunu deneyeceğim.
Şuyu kaç defa yaptın?
Zamanı mı? Mantıklı mı yani sence?
Yapacağım, rahat olun.
Tamam, bir kere denesin.
Lan kalkacağım, deneyeceğim, geleceğim zaten, bu kadar.
Abi ben bitmeden icadımın da bozulmamasını istiyorum.
Abi bozulmayacak. Acayip bir şey yaptın.
Acayip bir şey yaptım.
Oğlum zaten
Kan sırtı mı geldi?
Ya şu yapacak şu.
Boğuluyor gibisin. Bak bak bak, şu mu bu? Bu şu mu şimdi? Haydi ver
Standing right next to me, I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet
I don't give a fuck what you say.
Devam. Şu neydi abi? Şu yapmadı ki.
Yapamaz ki oğlum.
Ama yapmadı ki zaten. Denemedi bile.
Lan Deneyemez zaten. Hiç denemeden Deneyemez.
Niye atladı? 360 atmıştı zaten.
Evet.
Şu ne oluyor?
O var ya,
Hiçbir şu yapamadı.
2-3 kere 360 denemek için
Şu 3 tane 360, bir tane şuya bedel.
Kim attı bilmiyorum da biri beni çok kötü vurdu.
İlk mi?
Drone sürerken evet.
Abi.
Abi yedim buradan.
Abi yapılmaz o da ya. Böyle atıyorsun Barış.
Abi adam bize iyilik yapmaya geldi.
Beyler iskelede çekeriz ya.
Tansiyon çok yüksek şu anda.
Kaymayan yok.
Herkes kaydı abi. Sağ salim gidelim. Ağla bir de istersen.
Hazırız.
Hospital çağırayım.
200 euro alıyorlar ya, stres boş ver.
Yavaş, balık var elimde. Çek çek çek.
Dur.
Oha.
Saldırdı.
Oy.
Tazmanya canavarı attı sanki. Oğlum nasıl sıkıyorlar? Yakalayın bir tane. Yaklaşsın.
Yakaladın mı? Ver.
Yakaladım gibi sanki. Yakalayamadım.
Çok inanmıştım ya.
Aa bak bak bayılmış, gördün mü? Bak.
Üstüne atladın tabii hayvanın.
Yok, sıktım sıktım.
Dikkat et.
Affan yakala bak nasıl
Taner gözükmemen lazım.
Yakaladın mı?
Hadi git. Dur.
Bak arkanda bayılmış bir tane balık. Bak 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 arkana bak.
Bayılmış olmaz, canlı lazım bana.
Tamam dur.
Tamam.
Nasıl istiyorsan.
Kaçtı.
Aşağıda kol gibi bir balık var.
Kol gibileri yakalayamıyorum ya, korkuyorum.
Photoshootingler de devam ediyor bu arada. Okey. Arkadaşlar proje başarıyla bitirdik. Elinize ayağınıza sağlık. Yasin'cim çekimler senden. Umut'cum büyük akıl. Bakma buraya. Çok teşekkür ederiz. Ne demek. Taner'ciyim fena bir 360 koydun. Eline koluna sağlık.
Bir değil, 3 tane koydum.
3-4 tane koydun. Şevket.
Hepinizin ayağına sağlık. Mükemmel bir geceydi.
Şevket'cim sana da çok teşekkür ederiz. Melih'ciğim gel sana da bir teşekkür ederim. Çok karanlık ama. Teşekkür ederim. Senemciğim. Teşekkürler. Ellerine kollarına sağlık. Atacığım desteklerin için sana da çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Size gelirsem düşmüş bayağı.